Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Bitcoin ve altın finalde ne yapar? İsmet Paşa aleyhine bir gün mecliste bir konuşma oluyor. Bir tane Adalet Partisi milletvekili İsmet Paşa'yı alıyor, veriyor, böyle sert ifadeler kullanıyor. Sözde Süleyman Demirel'in kendi partisinin gözüne girecek. Bu sırada Süleyman Demirel kızıyor. Diyor ki kardeşim sen ne yapıyorsun yani? Ya sen tamam muhalifimiz olabilir ama o karşında konuştuğun adamın arkasında bir koskoca Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, milli mücadele kahramanlıkları var. Senin arkanda ne var da bu kadar yükleniyorsun diyor ve kızıyor. Aynı onun gibi neden bankalar bize kredi vermez arkadaşlar veya az verir veya Sabancı'ya çok verir? Çünkü onun arkasında bir eset vardır. Yani varlık vardır. Ve sürekli işleyen cari gelirleri vardır. Bunlar da çok yüksektir. Dolayısıyla onun borçluluğu bizim borçluluğumuz gibi değildir. Devletler de insanlar gibidir. Eğer ne kadar çok itibarınız varsa, gücünüz varsa o kadar çok borç alabilirsiniz. Bu manada borçlu ülkeleri böyle çok güçsüz, zayıf veya yarın yıkılacak, bir güne yıkılacak diye anlatmak bence yanlış. Çok yanlış. Bir insanın ne kadar gücü varsa, askeri teknolojisi, ekonomik kabiliyeti, iş yapabilme yeteneği, organizasyon becerisi ne kadar yüksekse o kadar borcu olur. Ben Amerika'ya da o gözle bakıyorum, Japonya'da o gözle bakıyorum, diğer borçlu devletlere de o gözle bakıyorum. Keşke bizim ülkemize daha fazla borç verseler, daha fazla borçlansak. Nihayetinde bu borçların hiçbirini hiç kimse ödemedi, ödemeyecek de. Bu bir şekilde devalüasyona uğrayıp gidecek. Osmanlı borçlarını Türkiye Cumhuriyeti ödedi. Ödedi fakat aldığı dönem Kırım Harbi'nden sonra aldığı dönemdeki rakamlara göre mi ödedi yani? O da 1950'lere kadar işte kimi rivayete göre hatta Turgut Özal zamanına kadar peyderpey zamana yayıldı, enflasyonu eriyip gitti. Aynı onun gibi düşünün. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri de bunun bir benzerini yapacak. Bizi bu kısım çok ilgilendiriyor. Neden bunun bir benzerini yapacak? Nasıl yapacak? Bunu iki enstrüman üzerinden yapacak. Bitcoin ve altın üzerinden yapacak. Zaten altında bu durumu başlattılar kısmen. Yani Bitcoin üzerinden yapması için ne gerekiyor? Yani bunun önce bir tarihine bakalım. Bunu 2008 krizinden sonra kurdular. Dikkat ettiyseniz. Böyle bir şey icat ettiler. Bir yapay altın gibi diyelim. Bir şey icat ettiler. 21 milyon adet olduğunu söylediler. Ve öncelikli olarak bunun merkeziyetsiz, kimsenin kontrolünde olmayan böyle dünyadaki enflasyonist ortama, devletlerin sınırsız para basma hakkına bir itiraz gibi gençlerin eline verdiler. Ve onlar da her 4-5 yılda onlara bir altcoin rallisi yaptırarak da Bitcoin'in kendisini canlı tuttular, heyecanlı tuttular. Böyle böyle bugüne 2025'e kadar getirdiler.
Burada Satoshi Nakamoto denen bir adama kurdular. 21 milyonun 1 milyonu bu adamdaydı. Sonra bu adam kayboldu. Yani bir tweet attı ve gitti. Yani asıl bu sistemi kuran adam. Bununla ilgili değişik spekülasyonlar var. Fakat ben bunun şöyle olduğunu inanıyorum ve düşünüyorum. Bunu DARPA dediğimiz işte Amerika'nın Pentagon'un askeri laboratuvarlarını işleten yapının veya NSA dediğimiz Amerikan Dinleme Servisi'nin, yani CIA'nın bir benzeri farklı bir yapının kurguladığını ben inanıyorum, düşünüyorum. Hatta bununla ilgili de farklı senaryolar var. Ben kesinlikle bunun en baştan beri kontrollü bir şekilde özellikle bu taşçılar dedikleri ve ulus devletçi dedikleri bugün iktidara gelen cumhuriyetçilerin çekirdeğini oluşturduğu yapının kurguladığını düşünüyorum. Çünkü bunu bir özellikle küreselci dedikleri karşı bunların muhalifini oluşturan, yani Amerika'da bunu Demokrat Parti ile temsil edilen, dünyada şu an Avrupa küreselcilerin, Avrupa Birliği'nin falan temsil ettiği ekollerle karşı bir enstrüman olarak kullanmak için. Çünkü para basım hakkı onlardaydı. FED'i onlar kontrol ediyordu. Küreselci gruplar. Bunlar da Amerika'nın şu anki haliyle müesses nizamın devamını istiyorlardı. Yani bu kimdir işte bunun işte ete kemiğe bürünmüş hali kimdir? İşte BlackRock dediğimiz Rock, Rockefeller'in Rock'ı işte oradan geliyor falan. Veya Blackstone var aynı şekilde, siyah taş, kara taş. Bunlar ne yaptılar? Bunlar dijitalde bunlar kurdu arkadaşlar. Yani nerede kurdular? İşte Silikon Vadisi'nin ilk bütün sermayesinin temellerini bunlar vermişler. Dolayısıyla Bitcoin gibi bir şey icat etmekte daha çok bunların yapabileceği bir şey. Bunların kabiliyetlerine uyuyor. Neyse, bu konuyu geçiyoruz. Şimdi burada bu adamların elinde ne var? Özellikle asset'lar var. Yani diyelim ki madenler, değerli metaller, petrol, rafinerler, bu tarz işler genelde bunların veya işte savunma sanayi bunların elinde, petrol endüstrisi bunların elinde ve buradaki dijital endüstri bunların elinde. Şimdi bu ekip ne yaptılar? Böyle bir para icat ettiler, Bitcoin dedikleri, ve bunu yaşattılar bugüne kadar. Bunu ne için kullanacaklar ileride? Bunu çok değerli hale getirip işte merkez bankalarına rezerv olarak verecekler. Ve burada bunu çok büyütecekler uzun vadede kendisini. Neden büyüt? Diğerleri bunun yakıtı olarak kullanılıyor yani altcoin'ler falan. Neden bunu çok büyütecekler? Çünkü burada şöyle bir mantıkları var. Operasyonu nasıl yapacaklarına dair bence. Yani tıpkı siz şöyle düşünün. Bir tane eviniz var sizin. Evi 1 milyon aldığınızı farz edin. Bundan 4 yıl önce aldığınızı farz edin. 1 milyon lira bir ev aldınız. Bunu krediyle aldınız ve kredilerinizin 15 bin lira olduğunu farz edelim o zamana göre. 15 bin lira kredi ödüyorsunuz. 10 yıl boyunca veya 10 bin lira fark etmez. 10 yıl boyunca ödeyeceksiniz. Bu an şu anda 4. yıldayız. Bu evin değeri enflasyon oldu, o oldu, bu oldu. 10 milyon lira oldu. Sizin krediniz de 10 bin, 15 bin lira hiçbir işe yaramaz. Küçük bir paraya düştü. Siz şu an isterseniz o evinizi satarsınız. İşte krediniz kalan 600-700 bin lira her neyse onu götürür ödersiniz. Yani böylece büyük bir varlık sahibi olmuş olursunuz. Yani aslında Amerikan devletinin yapmaya çalıştığı şey hem altında hem Bitcoin'de bu, özetleyecek olursak. Varlıkları çok yükseltip güçlendirip böylece Ödemeleri yani borçlarını bu 38,5 trilyonluk veya 40'a ulaşan, yaklaşan borçlarını bu şekilde sistemde nötralize edecek, kaybedecek. Yani önemsiz bir hale getirecek. Tıpkı 10 milyonun içerisinde 10 binlik taksitlerin hiçbir işe yaramadığı gibi bir hale getirecek. Bunun içinde nasıl bir siyaset izleyecek? Bununla ilgili yasa teklifleri falan kabul edildi. Hepsi onaylandı işte. Ne SEC dediğimiz Amerikan kurumlarından hepsi geçti. Ne yaptılar? Bunu şu şekilde yapacaklar. Bunların stabil coin çıkaran firmaları var. Bu taşçıların firması yani ulus devletçilerin firması Tether. Küreselcilerinki de burada Circle. İki tane USDC, bunlar büyük olan bunlar tabi. Tether yani stabil coin yani dijital dolar. Yani siz paranızı dijital ortama aktardığında bu neye dönüşüyor? USDT'ye yani Tether'a dönüşüyor. Yani bu stabil coin çıkartma hakkını bir sürü firmaya verdiler ve onlara şöyle bir şart koştular. Dediler ki kardeşim siz bunu yapacaksanız teminat göstereceksiniz. Nedir teminat? Teminatınız şu. Amerikan basacağınız Tether'lar yani stabil coin'ler karşılığı siz Amerikan hazine bonosu alacaksınız. Ve böylece kendi borcunu yani Amerikan hazine bonosu sattığında ne oluyor? Kendi borcunu bir nevi ödetmiş oluyor. Yani onu rahatlatmış oluyor. Borcunu yayabilmiş oluyor. Uzun vade, kısa vade yaymış oluyor ve alıcı bulmuş oluyor kendi borçlarına. Böylece nasıl oluyor? Bu pazar büyüyecek, çok miktarda stabil coin basılacak, çok büyük rakamlara ulaşacak, insanlar girecek, çıkacak, orada işlem yapacak ve böylece ne olacak? Bitcoin'in hacmi büyüyecek, hem Bitcoin değeri artacak, hem Amerikalıların elinde BlackRock, MicroStrategy eliyle dolaylı yoldan veya doğrudan, bunlar zaten onların elinde büyük oranda. Hem bunlar değerlenmiş olacak, hem de bunların yapılan işlemlerle, dünyadan insanlar girdiği zaman yapacakları işlemlerle böylece oluşan Tether'lar yani stabil coin'lerle <clears throat> sistem finanse edilmiş olacak. Burada merkez bankalar istediği kadar rezervlerindeki doları düşürsün, altına geçsin. Hiç önemli değil onlar için. Neden? Çünkü sizin elinizdeki dolarlar var ya, bankadaki, cebinizdeki, kasanızdaki dolarlar, bunların hepsini dijitalize edecekler. Stabil coin haline getirecekler. Siz artık onu dijital alemde kullanacaksınız o doları. <laughs> Yani çünkü cebinizdeki doların Amerikan hükümetine hiçbir faydası yok. Artık onu işe yarar hale getiriyorlar. Siz böylece gidip Tether aldığınızda da o Tether firması ne yapacak? Gidip onun karşılığında Amerikan hazine bonosu alacak. Böylece büyük ve bütün dünyadaki dolarları sisteme tekrar sokmuş olacaklar. Böyle devasa bir akılları genius bir iş yani. Acayip güzel iş, bedava, süper.
Adamlar sonra tutacaklar, aynı şekilde altında da bunu yükseltecekler belli bir orta ve uzun vadede. Yükselttikçe de ne yapacak? Ellerinde rezervler var. İşte senin borcun 38 trilyon. Bu rezervler yükseldikçe ne olacak? İşte değeri arttıkça onun, işte bunun bir kısmını 5-6 trilyon doları atıyorum altından. 8-10 trilyon doları da Bitcoin'den. Ya diyecek ki adam, kardeşim zaten benim bu kadar varlığım var, assetim var. Tıpkı Sabancı'nın gidip bankaya başvurması gibi bir durum oluşacak. Ve bunlar borçlar önemsiz hale gelecek. Yani bir nevi varlıkları yükseltip devalüasyonu şişirdikleri zaman bu iş başarılmış oluyor. Çok güzel, tertemiz bir operasyon olmuş oluyor. Yani burada bizim yapmamız gereken ne? Paramızın %3'te birini böleceğiz, nakitte tutacağız, dövizde veya para fonlarında kalan kısmının %40'ıyla arsa alacağız dedik. Bunun %15'iyle kıymetli maden alacağız. Bunun %15'iyle <clears throat> Bitcoin'in kendisini alacağız. %15 ile BIST alacağız. %15 ile de Nasdaq alacağız dedik. Yani biz burada bunlara bir fon ayıracağız. Ne zaman? Bitcoin düştüğünde ve peyderpey alacağız. Yani bütün alımlarımızı 12 aylık en az zaman dilimlerine böleceğiz. Bütün satımlarımızı 12 ayda yapacağız. Böyle böyle gideceğiz. Yani bu en garanti iştir. Böyle yaptığımız takdirde biz altın ve Bitcoin'i ve diğerlerini, özellikle kıymetli madenleri böyle sepet yapıp doğru zamanlarda ve zaman ayarak alıp sattığımızda Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntımız, zararımızın olacağını ben düşünmüyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Bu hususları siz de başka kaynaklardan inceleyin. Aklınıza yatar yatmaz. O da sizin tercihiniz ve kararınız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeyi, videolarımıza like atmayı, <clears throat> bildirim zilini açmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize en kalbi duygularla sevgi ve selamlarımı iletiyorum.